Selamlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlere Ekim ayının on dördü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerinin niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Hepinize de hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. Canlarım benim, burada e, haber işaretleri var. Senin bir haber beklediğini ve bu haberin her an gelebileceğini görüyorum. Ve bir de üç rakamı çıkmış. Yani üçlü vakitlerde, üç gün içerisinde ya da üç saat içerisinde sevineceğin bir, bir durum yaşayabilirsin arkadaşım. Yani bu üç rakamı çıktığına göre sen ya bir haber bekliyorsun, kulağında ses de yani böyle bir de sevineceğini gösteriyor. Yani haberle alakalı bir durum gözüküyor bu. Ee, bakım bir günlüktür ama birkaç günü de gösterir arkadaşlar. Yani bu hafta ortasına kadar sevineceksin. Ayrıyetten kafan karışık, yani düşünceler dolu kafanın içerisinde yarım kalmış olan e, neyin varsa tamamlamak isteyeceksin. Ve bu sana huzursuzluk veriyor. Hani yarım kalmak. Ee, seni bir de bir insan çok düşünüyor arkadaşım. Bu ilişkinde olan birisi ve ayrılmışsınız ya da şu anda bir sıkıntı yaşıyorsun bu kişiyle alakalı. E, güzel bir e, beraberlikmiş ve bitmiş. E, fakat devamı olacak diyor bakın. Şu anda görüşmüyorsun. Böyle birisinden e, özlem var. İki tarafında birbirine karşı bir özlemi var. Şimdi burada meraklı olduğunu görüyorum bu kişinin. Gözü senin üzerinde ya da seninle alakalı birinden bir haber alıyor gibi ve bu da senin kulağına gelecek. Yani bu haber alıyorsa da bunu da anlayacaksın. Yani sana gelecek bu durumlar. İş yerinde sıkıntı yaptığım bir durum hissediyorum. İş yeriyle alakalı konular çıkmış. İş yerinde çalışanlar için bazılarınızın sorun yaşadığını görüyorum. Ya birisiyle ya da işte iş konusunda artık neyse durum seni endişelendiriyor. Bu zamanlarda biraz iletişimlerde sorunlarımız olur arkadaşlarım. E, çünkü neden? Tutulma dönemlerindeyiz ve etkileri hala devam edecek. İlişkilerde, iletişimlerde sorunlar çıkabilir. Çalışıyorsan iş çevrende de olabilir bu sıkıntılar. Çalışmıyorsan da kolunla, komşunla, iletişimde olduğun kişilerle olabilir. Ama tabii bu sonrasında düzelecek. Sadece çok yükselmemeye çalış. Ee, yakın bir süreçte birileriyle bir sıkıntın ya da bir yanlış anlamalar olursa benim bu dediğim aklına gelsin arkadaşım. Kimseyle çok böyle e, polemiğe girme, tartışmaya girme. Yüzeysel geç yani. Kafana takma hiçbir şeyde.
Evet, e, bir haber bekliyorsun dedim ya arkadaşım. Bu haber bir satışla alakalı da olabilir. Ama bu satış bazılarınız için gerçekleşmiş, bazılarınızda bu haber daha olmamış. Yani bu satış olmamış. Bu haberi alamamışsınız ama olacak. Yakın bir süreçte sonuç alacaksın. Dava var burada, bir dava sonucu. Yani nedir bu davanız, neyle alakalıdır? Bunu sen bilirsin arkadaşım ve hepiniz, hepinize göre değişecektir. Bu dava güzel sonuçlanacak. Hızlı bir gelişme burada da yaşanacak ama bazılarınızınki de ertelenecek arkadaşım. Evet, ama sonuç olarak ben iyi görüyorum. Boğaz çakranda sıkıntım var. Ee, yani üşütmüş olabilirsin. Soğuk algınlığı var sanki ve e, vücutların ağrıyor gibi arkadaşım. Kendine dikkat etmelisin. Bazılarınız izin alacak. Birkaç gün içerisinde böyle bir sağlık sorunundan dolayı izin alacak. Hani evde olabilirsin. E, ya da çalışmıyorsan da böyle bir durum yaşanabilir. Beni dinleyenlerin arasında üşütme, grip, nezle olma ihtimali var. Ve boğaz çakranı çok gösteriyor son zamanlarda bakım. Boğaz ağrısı da çekebilirsin. Kuru öksürük de olabilir arkadaşım. Yani böyle bir keyfin olmayabilir. Evet. Şimdi kalabalık bir ortam gözüktü ama bu sanki aile toplanması gibi bir ev içinde olacak. Ee, ve bu durumda alakalı bir nedenden dolayı toplanılacak gibi arkadaşım. Bir kararlar alınacak burada. Güzel, bağlarınız kuvvetli ama miraslı konularda biraz sıkıntılar var. Yani e, aile büyükleriyle aranızda olabilir ya da kardeşlerle aranızda olabilir. E, hakkını alamadığını ya da bu durumla alakalı sıkıntılı olduğunu görüyorum. Yani bu iki bin yirmi dört bitmeden arkadaşlar bu sorunlarınızı e, halledeceksiniz. Yani sonuç olarak bir rahatlayacaksınız. Artık kafanızda soru işaretleri kalmayacak. Halledeceğinizi görüyorum. Yolunuz var. Bu yola gidersin. İşle alakalı bir yolculuk yapacağını görüyorum. Bu hafta içine kadar bak. Birkaç güne kadar beni dinleyenlerin arasında bazı kişilerin yolculuk yapacağını ama iş nedeniyle yapacağını görüyorum. Evet. Burada bir icra konusu mu var arkadaşım? Bir kurtarma, bir malını kurtarma peşindesin. Ya da işte bu durumu e, rahatlatmak istiyorsun. Fakat birinden de bir yardım, bir fikir göreceksin bu durumda olanlar için. Bir destek göreceksin. Hani maddi olabilir, manevi olabilir. Sana yol gösterecek birisi var. Evet arkadaşım, sen bazı şeyleri hafife almışsın ya da e, ertelemişsin ama başka bir şeyler olmuş. Yani seni bu duruma getirmiş. İşte icra olabilir, elinden bir şey çıkartmak durumunda kalabilirsin. Hani olan bir malını satmak zorunda bile kalabilirsin. Bunu yaşayanlarınız olacak. Ayrıyetten kendi işinse arkadaşım bir yerden bir toplu para bekliyorsun. Bu para eline gelebilir. Bu seni rahatlatabilir. E, fakat e, çalışansan, bir yerde çalışıyorsan Parça parça para alıyor olabilirsin. Yani tam alamıyor olabilirsin çalışma hakkını. Burada bir başka arayışta olabilirsin. Hani başka bir iş yerine girmek isteyebilirsin arkadaşım. Ama doğru zaman değil. Bakın böyle düşünüyorsanız kendinizi garantiye almadan sakın işinizden çıkmayın. Ya da aniden iş çıkma kararı birine sinirlenip de böyle de almayın. Şu sıralar sıkıntılar olabilir işinizde, çalışmıyorsanız da etrafınızla alakalı ama bunları sakın sorun edip de işinize, işinizden çıkmayın arkadaşlar. Birine sinirlenip. Doğru zaman değil. Yani bunun sıkıntısını çeken sen olursun. Ve ayrıyetten dua ettiğini, duaların çok iyi, makbul, önü çok açık. E, kazancın iyi arkadaşım. Sadece giderin fazla olabilir. Biraz burada bunalabilirsin. E, şans oyununda şansın açık gözüküyor. Ufak tefek bir şeyler tutturma ihtimalin var. Artık ne oynuyorsan şans oyununda orayı sen bilirsin. E, kazancını arttıracaksın sanki. Ek gelir olabilir. Evet canlarım, biraz da tabağa bakalım. Evet. Şimdi sen e, aşkla alakalı bir üzgünsün. Kiminiz yasak aşk yaşıyor gibi eviyle e, aklındaki kişi arasında kalmış. Ama e, istediğin beraberliği de yaşayamıyor olabilirsin. Arkadaşım gizemli saklı şeyler de bu sıralar ortaya çıkabilir. Dikkat etmelisin. Yani senin göz, e, senin üzerinde bir göz var. Yani sen bunun farkında olmayabilirsin. Biri seni gözlemliyor. Hani bu durumu yaşayanlar için söylüyorum. Ortaya çıkma ihtimaline karşı dikkatli olmalısın. Geri çekil, sessiz kal bence bu sıralar. Ayrıca gözyaşı damlalarınız var. Sıkıntı bir başkasıyla alakalı olmuş. Bu sıkıntı hani yakınınızın, arkadaşınızın, tanıdığınız birisinin bir sıkıntısı var. Bu kişi üzgün ve sen onun yanında olabilirsin. Bazı konularda içine atıyorsun sen de sorunlarını arkadaşım. Ailesel problemler yaşayanlar var çünkü. Ve bunu çözemiyor gibisin. Hiçbir konuda bir anda tepkilerini verme, bir anda böyle keskin kararlar alma. Aile olsun, neyle alakalı olursa olsun. Biraz sabırlı olmalısın arkadaşım. Önemli konularda önemli kararlar bu sıralar almamalısın ama çok iyiye gidecek sonradan. Sabırlı ol, çok az daha. Yani bir iki hafta daha geçsin, ondan sonra adımlarını atarsın ne yapmak istiyorsan. Şimdi sen bir paraya sevineceksin. Ayrıca bir de giderim var. Bunu da ödeyeceksin. Ee, parça parça paralarım var. Bir onlar gelse rahatlayacaksın arkadaşım. Gelecek ama hepsi bir anda gelmeyebilir. Ee, bunlar seni işte birazcık bunaltıyor. Şimdi gözle alakalı bir sıkıntın var. Göz doktoruna gidebilirsin ya da dişle alakalı diş doktoruna da gidenleriniz olacak. Çünkü yüz çehresini gösteriyor. Yüzle alakalı ne yaptırmak istiyorsan e, bu sıralar randevu almak isteyebilirsin arkadaşım.
Ama e, ihmal etme sakın. Senin e, belinde bir sıkıntın da var bak. Bel, belle alakalı ya da senin yoksa da hanenden birisinin böyle bir sıkıntısı olabilir. Eğilip kalkarken dikkat et. Ani hareketler yapmaya da ara ara oluşan bir ağrın varsa da gözükmelisin ilerletmeden. E, ne görünürse onu söylüyorum arkadaşım. Burada bakın bir dedikodu bakın. Bir tane e, böyle büyük bir e, sürüngen bir hayvan var. Ağzını açmış ve küçük aynı kendisi gibi de bir hayvan daha var karşısında ama onu yutmaya çalışıyor. Yani gücü olan bir insan e, güçsüz olan bir insana bir haksızlık yapmak isteyebilir. Ya da sen buna şahit olacaksın ya da işte bunu göreceksin ama e, haksızlığa da sen de gelemiyorsun arkadaşım. Bazı şeylere göz yumamayacaksın. Demek ki bir, bir haksızlık karşısında sessiz kalmayacaksın. Artık ne olacaksa, bu nerede olacaksa, ailenle alakalı mı olacak, artık çalıştığın yerle alakalı mı olacak? Fakat bir haksızlığın önüne geçeceksin. Evet, e, bu da sana iyi gelecek aslında. Yani e, dostluk da edineceksin ve çevreden de güzel bir gözlemleneceksin yani kişiliğinle alakalı. Çünkü e, arkadaşım burada bir şeyler çoktan beri hoşuna gitmiyor sanki. Ya iş hayatında ya da bir etrafınla alakalı bir durum hoşuna gitmiyor. Bir durumlar var. E, sonuç yakın. Yani bu, bu durum neyse senin gözlemlediğin bir haksızlık da yaşanacak bu konuyla alakalı. Çoktan beri gözlemlediğin durumla alakalı ve burada sessiz kalmayacaksın. Hatta son noktayı sen bile koyabilirsin artık konu neyse ailesel bir şey de olabilir bu. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz mutlu olurum. Süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Zeynep arkadaşım sana da teşekkür ederim. Ee, süper teşekkür butonuyla bana destek olmuşsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.